Sizlerle bir tane yeri gezeceğiz. Videomuza başlayalım. Şimdi geri geldim arkadaşlar. Şimdi böyle bir yer yapmıştık. Neden bilmiyorum. Hatırladım. Böyle bir yeri yapmıştık. Nasıl yapıldığını göstermiştik. Şimdi buranın gezme işi kaldı. Şimdi herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Şimdi gezdiriyorum. Bir de kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. 100 bin like. Neden bilmiyorum. Böyle evlerin içini de gezeceğim. Bura neymiş? Mağara galiba. Bura neymiş lan? Neyse ben buraya girmeyeceğim. Çünkü biz bir yere gideceğiz. Acele çekeceğim yani. Burada bomboş bir yer. Bura ne onu bile bilmiyorum ki. <laughs> Ha bura hapishane. Gittiğinizde kapı kapatıyorsunuz. Orada kalmış oluyorsunuz. Lan evi yık... Pardon. Gelirdim de. Şöyle yerler de var. Herhalde burası yatma yeri. Ya yatak olduğu için. O kadar zekiyim ki. <laughs> Her neyse. Hop. Bura ne? Bura ne anlamadım. Neyse ben bu yerden çıkıyorum. Hepinize ben çıkalım buradan. Hatta böyle bir video çekmiştim. Her yeri sabah yapıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi her tarafı sabah yaptım. Buraya gezelim. Hatta böyle bir Minecraft'la alakalı çeken bir tane YouTuber var. Onu seviyorum. Oradan gelme zaten.
Böyle bir yer. O odaları gezdireyim. Doğru. Bilgisayar nasıl bir bilgisayar ya bu? <laughs> Bilgisayara benzemeyen. Bu da televizyon. Başka ne olacaktıysa. Ya şuradaki odayı gezdirmedik. Bura ne? Tuvalet galiba. Lavabo. Aynen. Ha, burada banyo giyiyor. Oh, banyomuz olduk. Çıkamıyoruz ama. Hadi bakalım. Gidelim. Bir de arkadaşlar benim Eyüp abimin bir tane kanalı var. İsmi Flex Moi. Onun kanalına like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güzel, çok güzel videolar atıyor. Dur, şimdi bıraktı da. Ama güzel güzel videolar atıyordu. Böyle en çok neydi? Neydi ya o? O oyunun ismi. Heh, en çok Valorant çekiyor. İzleyin bence. Çok güzel bir kanal. Şimdi buraya geziniyoruz. İçlerinde kesin bir şey yok da. Aynen. Bir tanesine baktım. Kesin bir tanesini <laughs> geçemedik bir türlü. Hiçbir şey anlamadım. <coughs> Bura ne? Bura ne anlamadım. Böyle yerler. Ben cami gezeceğim. Sonra hatta güzel bir şekilde gideyim. Nerede o uçma şey? Kanat. Hop. Hoppa. Hop. Hemen konalım. Pırt. Konduk. Tam da girme yok lan. Girme yeri değilmiş. Tamam. Hazırım. Girdim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne şey? Şey herhalde burada buradan bir şeyler söylüyor. Onu anlamadım. Her neyse buradan çıkacağım.
Şimdi genelden göstermek istiyorum. Hatta direkt şöyle göstereyim. Böyle bir yer. Şöyle göstereyim. Video devam edecek ama tamamını gösterdim diye direkt bitmeyecek. Hırsız gibi geldim buraya. Düşeceğim. Neye atlayamadım. Ha, burası zengin evi ya da okul. Yok, zengin evi. Bomboş. <laughs> Boğuluyoruz. Oh. Hadi bakalım. Sesime ne oldu? Hadi bakalım. Buralar boşmuş ya. Neden oraya kırdım? Buradan geçerdim. Galiba şura okul. Oraya gideceğim. Huy. Yanlış yere eğildim. Çok güzel. Okul demiştim. Ya da bura okul değil. Her neyse ya. Okul olmasa ne olacak? Aynen, okul değil. Bura nere? Banka. Bank yazıyor. Of, ne kadar çok para varmış ya. İçi bomboş. İçinde hiçbir şey yok. Benim bildiğim banka içinde para olan, trilyonca para olan şey değil mi? Oradan para çekersin mesela. Şurayı çok merak ettim. Burayı hiç gezmemiştim. Ah. Düştüm. Bunlar ne? Elmas. Altın, zümrüt öyle öyle gidiyor. İstiyorsanız burada çalabilirim. Size götürebilirim. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. İban, siz yine de IBAN atın. <laughs> Pardon. Bugünlerde osuruğumu tutamıyorum. Neyse. Çok güzelmiş. O kadar güzelmiş ki bayıldım. Ha buradan arka tarafa çıktık. Şu yerin içine girelim. Ha bura park. Anam. Su parkı. Anam. Ayağım kaşındı. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada şey, buradan kayıyorsunuz işte. O kadar eğlencelidir ki kesin. Orayı neden yıkıyorum? Ben neden her şeyi yıkıyorum? Hatta ben direkt şeye geçeyim. Bir şey yıkamayacak şekilde hayatta kalma yaptım. En azından bir şey kıramayacağım. Hop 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 hop. Tamam, çıktım. O kadar eğlenceli ki. Yuhu. <laughs> Çok eğlendim. Aa doğru, uçamıyoruz. Yeri game mode yapabiliyor muyuz? Maalesef yaratıcıya geçmem lazım çünkü uçamıyorum. Cumhuriyet Günü için 100.000 like atın. Güzel olur. Ne dediğimi de bilmiyorum. Ne diyorum onu bile bilmiyorum. Her neyse siz like, abone yapıştırın. Zilleri de açın. Zil galiba aboneydi de neyse. Çünkü zilleri açınca şey oluyormuş böyle, siz ne çektiğini görebiliyor musunuz? Böyle bir yer. Şuraya gezdik mi? Girdik. Bura ne ya?
Ha, bu sefer tamamen aşağıymış. Ya. Her tarafı kaçıyor. Aha. <laughs> Tamam, çıktı. Böyle bir yer işte. Aslında daha çok gösterirdim de. Normal onu bu videoyu Mehmet'le beraber çekecektik ama karşılaşamadık. Karşılaştık ama telefon almayı unuttum. Şarjı da yoktu. O yüzden yapamadım. Bence burada bitirelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zildirimleri açmayı unutmayın. Dur, tamamını göstermek istiyorum. Böyle bir gezileyim. Güzel oldu. Böyle bir yer istiyorsanız, Mehmet'le beraber gezdirmemi istiyorsanız, dur şurayı çok merak ettim. Bir şey değilmiş. Dur bir dakika, kamera açmaya çalışıyorum da. Görüşürüz. Bye bye. Nasıl?